Selamünaleyküm. Şimdi bugün e, bu yıl almış olduğum bir tüfeğim var. İlk videom. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle markası görünmesi açısından Husan marka bir tüfek aldık. Şimdi bu tüfeğimizin kutu açılımını yaptık. Yapıyoruz. Bu on iki kalibre full modifiye Husan marka tüfek. Metal Force diye de geçer. Gövde, gövde, el kundağı alüminyum alışımlı malzemeden yapılmıştır. Polimer vesaire içermez. Sadece şu polimer olan kısım, şu ellerimizin tuttuğumuz yerin tutamakları polimerdir. Geri kalan metal force'tur. Bu Husan marka tüfeğimizle beraber bir adet taktikal kayışımız gelmekte. Tek noktadan bağlantılı. Kullanan arkadaşlar bilir. Bir adet beşli, bir adet de onlu olmak üzere iki adet şarjörle gelmektedir. Bir de süs amaçlı namlu alev gizleyen, namlu ağzı da deniyor buna, alev gizleyen bulunmaktadır. Şimdi tüfeğimizin özelliklerine gelecek olursak, biz bunu full modifiye aldık. Şöyle anlatalım. En başta dipçikten başlayalım. Dipçik üç kademedir. bir, iki ve üç. üç kademeli bir dipçiğimiz var. bir, iki ve üç. Artı bu yanak yükselticimiz var. Bunun farklı versiyonları da var arkadaşlar. İsterseniz onları da kullanabilirsiniz. Bu buradan yanak yükselticimiz var. Yanağınıza göre ayarlarsınız. Mesafesini şu şekilde şöyle gösterebilirim. Şu şekilde kademesi şöyle yükselir ve iner. Ya bunun mantığı şudur. Onu çok kullanacağını zannetmiyorum ama işte amaç tüfek modifiye olunca bunlar da bulunsun istiyor insanlar. Ve artı tüfeğimizin özelliğine gelecek olursak arkadaşlar, piyasada herkeste Husan var. Bizdeki tüfeğin bir özelliği soldan kurma kolu olmakla beraber. Bakın buna rapid diyorlar. Husan'da buna farklı bir fiyat alıyor. Buradan kurma kolu vardır. Soldan çeker bırakırsınız. İsterseniz sağdan da çeker bırakırsınız. Ve artı soldan mekanizma düşürme mandalı vardır. Mesela şarjörümüzü takalım.
Kurma kolunu çektik, silah kurulu kaldı. Bu sol taraftaki mandala parmağımızdaki basınca silah kendini kapatır. Tekrar kurar. Ama bizde bir özellik daha var. Aynı mandaldan sağda da var. Parmağınıza basarsınız, tüfek kurulur. Silahımız full modifiyedir. Bu biraz e, bize özel yapılmış bir tüfektir. Üstündeki red dot yanında gelmiyor. Red dot'u siz sipariş veriyorsunuz. Ben Türkiye'ye yasak gelmeden önce AliExpress'ten getirtmiştim bu red dot'u. İşimi görüyor mu? Evet, görüyor. Mesela şöyle bir kırmızı lazeri var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şu şekilde. Bunu sıfırlarsınız gibi. Böyle bir tüfeğimiz. Biz bununla bu yaz biraz mermi de attık. Bayağı bir mermi attık hatta, öyle biraz derken bayağı bir attık. Bizim bu tüfeğin e, birkaç özelliği daha var. Biz bunun yanında uzun namlusunu da aldık. Şu an ucunda elli bir santim namlu var. Yaklaşık dört bin iki yüz gram. E, bir tane yedek şarjörümüz daha var. Şöyle diyeceğim. E, eğer Husan tüfek almak isteyen varsa gözü kapalı alsın. Çok özel ve çok güzel bir tüfek. Tavsiye ediyorum herkese. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Husan yurdumu, yurdumun insanı yapmış. Beyşehir, Beyşehir'de yapılmış bir silah. Yerli tamamen. Ee, R on beş sistemine göre yapılmış ama tabi R on beş değil. on iki kalibre e, yivsiz av tüfeği statüsünde. İşte e, ben elli gramlık tek kurşunları denedim. Çok da güzel atışları var. iki yüz elli üç yüz metreye. Yakın zamanda atış videolarını da yayınlayacağız. Şimdilik bu kadar. Çok da başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ee, herkese iyi seyirler.